Hangimiz çalışmadık, hangimiz uyuduk? Ah sınavlar, sınavlar.
Evet sevgili çocuklar, sınavımız başlamıştır. Son kırk dakika, bakın olumsuz. Yani ilk kırk dakika diyeceğimize son kırk dakika diyoruz. İşte böyle kıl öğretmen böyle olur. Evet, siz biliyorsunuz benim ne kadar babacan sevecen ben değil, sizi yargılayacaksınız. Hadi hepinize başarılar.
Evet. Merhaba sevgili on birinci sınıflar. Hadi bakalım. Şimdi birinci sorumuza başlıyoruz. Efendim birinci sorumuzda verilen orbitalerin enerjilerini kıyaslayacağız. Biz hemen ne yapacağız? Nalan'da gideceğiz. Nalan. Yani baş kuantum sayısı, açısal momentum kuantum sayısını toplayacağız. Biliyorsunuz baş kuantum sayısı üç. Burada D'nin L'si ikidir. Yani bu ne yapar? beş eder. Şimdi buna geliyoruz. Baş kuantum sayısı dört artı sıfır dört eder. dört P'ye gelelim. dört baş kuantum sayısı artı bir L'si de o da ne yapar? beş eder. Efendim dört F'ye geliyoruz. dört F nedir? dört. L'si nalanına bakıyoruz ya üç. O da ne yapar? yedi. üç P'ye bakalım. üç artı bir. Ha, şimdi sıralamaya gelince bir kere burada en büyük N ile L'nin toplamı en büyük kim çıktı? dört F çıktı. Yani dört F en büyüktür ee, çocuklar. Ondan sonra geliyoruz, bakıyoruz. üç D ile dört P'nin aynı. Ama dört P'nin bunlar ikisinin toplamı N ile L'nin toplamı eşit çıkarsa hangisinin baş kuantum sayısı büyükse o gelir. Yani şimdi buraya ne geldi? dört P geldi. Şimdi bakıyoruz burada başka beş, üç D geldi. Evet, bakıyorum şimdi buraya. Ee, şimdi ne gelecek buraya? dört S gelecek. dört S. Evet. Burada da üç P en sona. Hocam bu, bu da dört ediyor. Neden P olduğu halde e, S'ten yüksek değil midir? Ama S'in baş kuantum sayısı büyük olduğu için sıralama dört F, dört P, üç D, dört S, üç P şeklinde gider sevgili çocuklar.
Evet, hemen gelelim B'ye, bu A'ydı. B'ye bakıyoruz. B'de ne var sevgili çocuklar? Baş kuantum sayısı dört. Baş kuantum sayısı dört S'in var. dört S iki tam alabileceksin. En fazla demişiz burada. En fazla ise dört S var. dört P var. En fazla altı tane alır. Efendim dört D var. En fazla on tane alır. Efendim dört F var. En fazla on dört tane alır. E şimdi bu e, e, spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki, yani birisi aşağı birisi yukarı bakıyor ya. Bunlardan yarısını alacağız. Yani bu şekilde. E bunun yarısı ne yapar? bir. Bunun yarısı altı, üç. Bunun yarısı beş. Bunun yarısı yedi. on iki, on beş, on altı. Toplamda on altı en fazla elektron bulundurabilir sevgili çocuklar. Evet, şimdi gelelim buraya. Şimdi bakıyoruz. yüz yetmiş beş nereden birden üç buçuk katı ve yukarısı olursa ne yapıyor? Bunun iyonlaşma enerjisi bitmiştir ve e, valans elektronu bitmiştir. üç yüz kırk beş bin sekiz yüz elli beş katından da büyük, yani buradan yükselmiş. Öyleyse X nedir çocuklar? Pardon, bu bin sekiz yüz elliymiş ya. bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz elliye e, beş ile çarparsak bin beş yüz. Evet, burada X iki A çıkıyor. Yani buradan yükselmiş artık iki A. yüz on sekiz bin doksan ikiye bakıyoruz. bir A. Neden? Çünkü buradan itibaren üç buçuk katını aşmış. Bu da bir A. Buraya bakıyoruz. bir, iki, üçe kadar geliyor. Buradan sonra yukarıya çıkmış. Evet, bu da üç A sevgili çocuklar. Şimdi gelelim. Elektron verme eğilimi en büyük hangisidir? Y'dir. Neden? Çünkü bir A grubunda. Evet. Aynı periyotlar ya. En baştaki bir A, yani bir A'da kim var? Y. Y en büyük e, elektron verme eğilimi en büyüktür. Atom numarası en büyük olan hangisidir? Tabii ki üç A grubunda, yani soldan sağa doğru giderken artıyor. Yani Z'dir. Z. Atom çapı en büyük olan tabii ki en baştaki yine bir A grubundaki Y'dir. P bloku element hangisidir? Z'dir. Toprak alkali metal element iki A grubuna toprak alkali metal element denir. O da kimdir? X'tir. Evet, yaz, yaz X.
Şimdi gelelim aşağıdaki bazı bileşikler verilmiştir. Bileşiklerde bulunan klor elementi şu, şu iki biraz buraya kaçmış. Evet. Şimdi e, bakıyorum hemen. Eksi iki artı bir sodyum bir A grubunda olduğu için ne yapalım? Kim nötrleştirir? Artı bir. Eksi dört, dört kere iki sekiz hidrojen ametale karşı artı birdir. Bu da artı yedi eder nötrleştirmesi için. Klor eksi birdir. Neden? Çünkü e, potasyum bir A grubunda olduğu için öyleyse en büyük iki çıktı. Daha sonra bir çıktı. En küçük de üçüncü yani eksi bir çıktı. Sevgili çocuklar, sıralamamız bu şekildedir. Dördüncü sorumuza bakalım. Özdeş kaplarda bulunan eşit mol sayılı H iki ve S O iki ideal gazlarından sıcaklığı sıfır santigrat derece hidrojen gazı bulunduğu kabı yirmi dört saniyede tamamen terk etmektedir. Buna göre sıcaklığı iki yüz yetmiş üç santigrat derece S O iki bulunduğu kabı kaç saniyede tamamen terk eder? Evet sevgili çocuklar, şimdi <clears throat> burada biz her zaman ne diyoruz? Mol, şey, mol kütlesi küçük olan üstte yazalım hızını, büyük olan da buraya yazalım. Şimdi biz ne diyorduk? Mol kütleleriyle ters orantılı çarpım durumda olacak yani. Burada da M H iki. Ha, burada sıcaklıkla doğru orantılıdır ama sıcaklığın kare köküyle. Tabii ki buradaki e, sıcaklığı pardon, ne alacağız? Santigrat dereceyi Kelvin'e çevireceğiz. iki yüz yetmiş üçte. Zaten hidrojen iki sıfırmış. iki yüz yetmiş üç çıkar. iki yüz yetmiş üç. S O ikinin iki yüz yetmiş üçmüş. sıfır santigrat derecenin yerine iki yüz yetmiş üç yazarsak bu da ne çıkar? beş yüz kırk altı. Şimdi yerlerine yazalım sevgili çocuklar. Bu kaç? altmış dörttür. M A'sı. Burada bakın hesaplarsanız altmış dört çıkar. H ikinin kaç? iki. Kare e, dur. Şimdi bir de sıcaklık var. E, hidrojenin şurası H ikidir. Hidrojen sıcaklığı kaç? iki yüz yetmiş üç. Efendim beş yüz kırk altı S O ikinin kükürt oksijen. Şu beş yüz kırk altı ile iki yüz yetmiş üç sadeleştirirse kaç çıkar burada? iki. E, altmış dört, iki kere iki de dört burada. altmış dördü dörde bölersek on altı kare kök dışına ne çıkar o zaman bu? dört çıkar. Yani hidrojen dört birimle giderken ve S O ikide bir birimle gidecek sevgili çocuklar. Öyleyse biz bundan sonrasını vatan bir eşittir vatan iki ile yapalım. V bir H ikinin hızını alalım. Hızı ne kadardı? dört birim. T biri kaç saniyede terk etmiş orayı? yirmi dört saniyede.
yirmi dört saniyede. Efendim V S O ikinin hızı neydi? bir. Buradaki T S O ikinin çıkacağı zamanı araştıralım. dört kere yirmi, dört kere dört on altı, elde var bir, dört kere iki sekiz, bir de elde doksan altı saniyede terk eder sevgili çocuklar. Evet, şimdi gelelim beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ne varmış? Ne var burada? Ee, bir pistonlu kap var. Biz ilk önce bu oynar pistonlu bir kap var. İlk önce biz bu musluğu açalım. Musluğu açarken formülümüz neydi? Boyle-Mariotte yasasıydı. P bir V bir artı P iki V iki P son V son. Sevgili çocuklar, bununla yani şu birleştirilmiş kaplarda musluğu açtığınızda bu olacak. P bir ne kadar helyum alalım? sıfır nokta iki A T M. Hacmi dört litre artı P iki açık hava basıncına eşittir. Oynar pistonda açık hava basıncına eşittir. V ikisi de iki litre. Yazıyorum yerine iki litre. P son yine burada e, musluk açıldıktan sonra bu oynar piston her tarafa etkileyecek. bir A T M olacak ve son bakalım nerede duracak bu piston? sıfır iki ne yapar bu? sıfır sekiz iki de bu ve son iki nokta sekiz litre yapar. Aa, piston tamamen buraya kapatır. Bütün gazlar buraya girdi. Tamam mı? Bütün gazlar buraya geldi. Çünkü açık hava basıncı bunlardan büyük ve dolayısıyla kaplayacakları hacmi iki nokta sekiz olacağı için hepsi buraya geldi. O zaman P helyum değişmez sevgili çocuklar. Tamam mı? P helyum sabit yine sıfır iki kalır. Çünkü olduğu hacimde geri kalacak piston sıkıştırdığı için. Şimdi biz P neon'a bakalım. P neon P neon ne olacak? İlk önce kendi basıncı, başlangıçta ne vardı? Basıncı, bir basıncı vardı, bir hacmi vardı. Sonradan son hacim. Evet ve son hacime böleceğiz. P bire başlangıçta bir A T M'ydi. Ee, iki litrede hacmi vardı. E, ve son kaç litre oldu? dört litre. Çünkü piston olduğu gibi burayı ittirdi.
dört litre oldu. O da iki bölü dört. O da ne yapar? sıfır nokta beş A T M. Zaten şurada da anlarsınız. iki litreden dört litreye çıkıyor hacmi. Ve dolayısıyla yarıya düşer sıfır nokta beş A T M sevgili çocuklar. Bakın hem burada Boyle yasası hem de kısmi basınç var. İki soru bir arada oldu sevgili çocuklar. Tamam. Şimdi gelelim ee, şuradaki altıncı sorumuza bakalım. Yukarıdaki maddelerin aynı koşullarda ideallikten sapma oranını karşılaştırırız. Aynı koşullarda o zaman sıcaklık aynı, basınç aynı. Ha, yüksek sıcaklıkta düşük basınçta gazlar idealliğe yaklaşırdı. Ama şimdi burada hepsi aynı olduğu için biz o zaman mol kütlelerine bakacağız. Mol kütleleri bunun iki, bunun dört, efendim hidrojen florunda on dokuz. Ha, hangisinin mol kütlesi büyükse o ideallikten daha fazla sapar sevgili çocuklar. Yani helyum, yani H iki mol kütlesine göre burayı kıyaslayacağız. Yedinci sorumuza bakalım. Tabloda bazı bileşik çiftler verilmiştir. Evet, burada iyon türü. İyon, bakın şurada eğer metal varsa mutlaka iyon olacak. Sulu çözelti atacaksın, iyon olacak. E, suda dipoldu. Oo, kutuplu herkes bu çözünür. Karbon tetraklor, indük diyelim. İndüklenmiş dipola yer olmadığı için ündük. E bu da hidrokarbonları gördüğün zaman ne diyeceksin? Direkt ündük. Çünkü indüklenmiş dipol karbon ve hidrojenden sadece oluşmuşsa indüklenmiş dipoldur. Tabii ki bunlar birbirini sever. İkisi de apolar, apolar ve dolayısıyla çözünmeyi severler yani. Bakıyoruz buraya, bu polar. Alkol nedir? Polardır. O zaman ne diyeceğiz biz buna? Dipol diyeceğiz. E bu da su. E o da dipol. Çünkü polar. E, birbiri içinde bayılır. Hatta burada bir de ne vardır? Hidrojen bağı vardır. Böyle istediğin kadar çözünür bu. Sonsuz kadar çözünür. Buna bakıyoruz. Bu nedir? Dipol. Çünkü alkol ya da O H'lı gördüğüm zaman dipol diyoruz. Karbon tetakloru dört bir tarafında karbonun klor olduğu için indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol. İndük yazacağız kısaca buna. Tabii ki bir tek bu çözünmez sevgili çocuklar. Sekizinci sorumuza bakalım. iki yüz mililitre iki molar sodyum hidroksit çözeltisine üç yüz mililitre su eklendiğinde çözeltinin derişimi kaç molar olur? Su eklediğimizde veya çıkarttığımızda şu formülü kullanırsak e, miyavlayacağız. M V bir artı M iki V iki M son V son.
Tabii ki M birimiz iki molar, iki yüz mililitre. Bakın bunu e, niye topluyorum? Aslında su eklediğin için sıfırdır ama ben şurada şunu toplarken unutmayayım diye. Molariten suyun sıfır olacağı için hacim ne kadar? üç yüz. Bunu dolayısıyla yok edecek. M sonu bilmiyoruz. Şimdi burada hacmi toplarken iki yüz, üç yüz daha beş yüz eder. Evet, M son, M son dört yüz bölü beş yüz çıkacağı için bu da götürür sıfır nokta sekiz molar çıkar sevgili çocuklar. Dokuzuncu sorumuza gelelim. sekiz gram X Y katısı çözülerek iki yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin molaritesi kaç olur? Sevgili çocuklar, ilk önce biz molarite nedir dersek aklımıza gelir neyi arıyorsak. O zaman ben derim ki molarite eşittir M bölü V, yani V de litre olacak. Ha, ilk önce ben şu bir molü bulayım. Önce bir molü bulayım. Kaç gramdı bu? sekiz gramdı. sekizi yüze böleyim mol kütlesine. Bu da sıfır nokta sekiz mol. sıfır sıfır yani sıfır virgül sıfır sekiz mol çıkar. Getirdim yerine yazıyorum. sıfır virgül sıfır sekiz mol. Ha, çözeltimiz kaç mililitre? iki yüz. Ben bunu litreye çevirsem sıfır nokta iki eder. Bir virgüller götürür. sıfır sekizi ikiye bölersem sıfır nokta dört molar çıkar sevgili çocuklar. Evet, şimdi son sorumuza gelelim. Son sorumuzda sıfır nokta iki molal. Bak bu sefer molarite değil, molal. O zaman küçük m eşittir m bölü kilogram. Çözeltim burada hazırlayacağımız su miktarı. Onda çözelti miktarı da burada su miktarı diyoruz iki kilogram. Şimdi kaç molalmiş yerine yazıyoruz sıfır nokta iki. Ben n'ini bulayım ki bir molünü zaten biliyorum. Buradaki molünü bulursam bu hemen hemen her sene sorulabilen soru tipidir ama buna dikkat edin. sıfır nokta beş kilogram eder bu da. Bununla bunu çarparsak n eşittir sıfır nokta bir mol çıktı. Allah Allah. Magnezyum klorürü hemen bir yerde bulalım. Magnezyum yirmi dört. İki tane de e, otuz beş buçuk yetmiş bir eder klor. O da doksan beş gram bölü mol eder. Bir molü bu kadarmış. Peki bir molü doksan beş gram ise acaba sıfır nokta bir molü ne kadardır? X gramdır. X'imiz de eşittir dokuz nokta beş gram eder. Evet. Başarılar diliyor Galip Yalçın, sınavla baş ve uzman öğretmen olan The Man.
Hallar öyle böyle hocam, fazla not kırma, ne söylerim sonra anama babama. Evet, herkese geçmiş olsun. İnşallah umduğunuz gibi geçmiştir.